Play my strings like a
Herkese merhaba, selamlar. Fiat Erkay Otomotiv'den Özkan ben. Bugün sizlere iki bin yirmi üç beş yüz X'in değişen özelliklerinden bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. İyi seyirler. Yanımızda bulunan beş yüz X aracımız Cross Plus donanım paketiyle birlikte gelmektedir. Bu pakete ek olarak gelebilecek sadece soft top özelliği vardır. Soft top olduğu zaman arabanın tavanında katlanır, e, ayarlı tente bulunmaktadır. Bunun dışında bir soft top donanıma sahip olan araç da aslında yanımızdaki aracın birebir aynısıdır. Yeni tasarlanmış beş yüz X ile gelen bazı özellikler, e, beş yüz E'lerden de aşina olduğumuz yeni beş yüz anahtarımız, ön tamponda bulunan beş yüz yazımız, ön park sensörümüz, ön çarpışma radarımız, e, yağmur sensörümüz, far sensörümüz, şerit takip sistemimiz, on sekiz inç jantlarımız, e, full L E D kısa ve uzun farlarımız, aynı zamanda L E D sis farlarımız, katlanır aynalarımız, anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğine sahip olan bu aracımız arka tarafa doğru ilerlediğimizde arka park sensörü ve geri görüş kamerası ile birlikte dış donanım detayları bu şekildedir. iki bin yirmi üç yılında üretilen beş yüz X'ler Fiat grubunun en güncel motoru olan bir beş yüz otuz beygirlik mild hibrit motor seçeneğiyle birlikte geliyorlar artık. Geçen yıl üretimi olan bir üç yüz elli beygirlikler artık yerini bir beş yüz otuz beygirlik mild hibrit teknolojisine sahip en güncel versiyonla birlikte gelecek. Bu motorun bazı donanım özellikleri yüz otuz beygir iki yüz kırk Newton metre güce sahip, mild hibrit teknolojisine sahip. Bu aracın sıfırdan yüz kilometreye hızlanması dokuz nokta dört saniye, yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimleri de beş nokta altı ile altı nokta dört olarak sınıflandırılmıştır. Bu üretilen yüz otuz beygirlik güç tekerleklere yedi ileri ıslak kavramalı bir şanzıman ile aktarılmaktadır. Yeni beş yüz X aracımızın iç donanım özelliklerine bakacak olursak, burada bizi bir üstte bir de altta olmak üzere iki tane torpido gözü karşılamaktadır.
Aracımızın multimedya sistemi yedi inç tablet ekrana sahiptir. Bu ekran üzerinden geri görüş kamerası, Android Auto, Apple CarPlay ve kendinden dahilili navigasyonu mevcuttur. Ee, bütün multimedya ve araç ayarlarını bu ekran üzerinden sağlayabilmekteyiz. Biraz aşağı indiğimizde bizi klima kontrol panelimiz karşılayacaktır. Ee, otomatik klima vardır aracımızın içerisinde. Biraz altında çift U S B bulunmaktadır. Aracımızda elektrikli park fren desteği mevcuttur. Sürücü tarafına geldiğimizde burada bizi çok şık sportif bir Alcantara deri kaplamalı direksiyon karşılamaktadır. Aracımızda adaptif hız sabitleme, şerit takip, acil fren sistemi gibi bazı güvenlik önlemleri de mevcut. Onların kontrol panelini direksiyonun sağ tarafından yönetebiliyoruz. Aracımızda ayarlı orta kolçak bulunmaktadır. Ee, yağmur sensörü, far sensörü, kararan iç dikiz aynası da yine standart donanımları arasındadır. Buradaki panelde dörtlü flaşörün hemen solunda iki bin yirmi iki ve önceki versiyonlarda City fonksiyonuna sahip olan araçların kontrol butonu vardı. City On ve City Off olarak. Bu aracımızda komple elektrik destekli direksiyonumuz var. Evet. Ve o tuşun yerini artık hibrit versiyondan arabayı çıkarmak istediğimizde bir kontrol butonu olarak kullanıyoruz ve o tuşa bastığımızda aracımız elektrikli moddan tamamıyla içten yanmalı moda geçmektedir. iki bin yirmi üç yılı beş yüz X'lerin Türkiye'ye gelişleriyle alakalı dört tane renk seçeneğimiz bulunacak. Bunlardan biri bulut beyazı, bir tanesi tutku kırmızı, bir tanesi İtalyan mavisi ve diğeri de Venedik mavi olmak üzere toplamda dört renk seçeneğiyle birlikte bu araçlarımız satışa sunulmuştur. Sizler de yeni beş yüz X hakkında daha detaylı bilgi almak için İstanbul Mahmutbey Erkay Otomotiv showroomlarını ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.